Kütahya Belediyesi büyük maddi yardım yapacak. Maddi yardımın yapılacağını Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık açıkladı. Maddi yardımın miktarını da açıklayan Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, kararı aldıklarını söyledi.
Bu yıl için ayırdığımız yaklaşık iki yüz bin T L'lik nakdi yardımı yakında inşallah dağıtacağız.
Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu'ndan Başkan Işık'a ziyaret. Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Hasan Sayyıdan, Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü Derneği Başkanı Ümranöztürk ile beraberindeki heyet, Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık'a nezaket ziyaretinde bulundu. Sohbet ortamında gerçekleşen ziyarette Federasyon Başkanı Hasan Sayyıdan, Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık'a milli takım forması armağan etti. Başkan Işık ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirip konuklarına teşekkürlerini sundu.
Kimisi takım sporlarında, bazılarının etkinliği daha fazla, bazıları kağıt üzerinde gibi takımlarımız var. Biz onların durumlarını da gözden geçirerek özellikle aktif spor yapan, sizler gibi derece alan kulüplerimizi diğerlerinden farklı tutarak bu yıl için ayırdığımız yaklaşık iki yüz bin T L'lik nakdi yardımı yakında inşallah dağıtacağız. Sizleri de davet edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Allah çok versin belediyemize de herkese de.
Allah e, önümüzdeki yıllarda sağlık verir, ömür verirse neyse spor kulüplerimize düşen hak artırarak devam edeceğiz. Ben teslim aldığımda doksan bin lira e, meclis kararıyla dağıtılması uygun görülmüş. Şimdi iki yüz bin liraya çıkardı.
Maşallah.
Türkiye'nin hiçbir yerinde aldığının iki katından fazla yardıma yükselten herhalde bir takımda bir belediye daha yoktur.
Allah daha ardını güreşsin inşallah.
Bu da bizim sizlere ve sporcularımıza verdiğimiz önemin bir göstergesidir. İnşallah önümüzdeki yılda daha fazla vereceğiz ama verdiğimiz her kuruşun da hesabını milletimize verecek şekilde alan kulüplerimizin de doğru kullanması, doğru yerlerde ve doğru adreslerde değerlendirmesi gönlümüzden geçen temennimizdir.
De şunu bir belirtmek istiyorum Hasan Başkanıma söz vermeden önce. Devletimizin e, vermiş olduğu gerçekten e, bize yapmış olduğu hizmet e, gerçekten güzel, ideal. Ama ben onu Amatör Spor Kulüpleri Başkanımla da paylaştım. Vekilimle de paylaştım. Orada e, sizlerle de paylaşmak istiyorum. Özellikle kulüplerin e, ihtiyacınız nedir diye sorulması ve o ihtiyaç e, karşılığının verilmesi. Aynı zamanda e, bazı şeyler bu e, eşofman, ayakkabı gibi, gibi e, süreceli olduğu için bedenler uymayabiliyor, atıl vaziyette bizde kalabiliyor gibi e, Kütahya deyimiyle daha hora geçecek yardımlar olursa e, bu aynı yardım haricinde nakdi yardım özellikle e, malum e, özellikle spor kulüplerinin belediyenin vereceği e, şeyini kanunnamesinde e, sizlerle birlikte paylaşmıştık. Biliyoruz. İnşallah bu nakdi yardım da bizim e, gerçekten e, bir ilacımıza dert olacaktır, derdimize ilaç olacaktır. Çok teşekkür ederiz.
Görme engellilerin hepsine ulaştığına inanmıyorum. Ulaşma şansı da yok. Ama Ümran Hanım gibi arkadaşlarımıza destek verdiğimiz zaman Kütahya'nın görme engellisi sınıf atlayacak.
Evet.
Ve Sayın Başkanım, onların sınıf atlat, atlatma, atlaması haddim olmayarak bir cümle söyleyeceğim. Bu da sizin görevleriniz arasında. Niye görevleriniz arasında? Çünkü siz insana hizmet eden bir göreviniz var. Bu insana hizmet eden bir görev içinde var olan ve kendisi de bilim adamı olan bir kişinin bu konuya daha duyarlı olacağına inanıyorum. Özellikle e, akademik anlamda ünvanınız olması beni çok mutlu etti. Ben bir yere giderken insanların özgeçmişine bakarım. Yani ne konuşayım, ne konuşmayayım diye bakarım. Bu çok önemli bizim için.